Herkese merhaba. Akaryakıt alımında yeni sisteme geçiliyor. Bugün sizlere Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi hakkında bilgiler aktaracağım. Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi UTTS, Türkiye'de araç yakıt alımlarını düzenleyen ve kontrol eden yeni bir uygulamadır. Bu sistem, şirket araçları ve bireysel araçlar için artık önemli değişiklikler getirecek. Bu videoda UTTS'nin ne olduğunu, nasıl çalıştığını, kimleri etkilediğini ve uygulamanın detaylarını kapsamlı bir şekilde sizlere aktaracağım. UTTS, akaryakıt istasyonlarında araçların otomatik olarak tanınmasını sağlayan ve yakıt alımlarını kayıt altına alan bir sistemdir. Bu uygulama, vergi kaçakçılığını önlemeyi, yakıt tüketimini daha iyi kontrol etmeyi ve şirketlere daha fazla şeffaflık sağlamayı amaçlamaktadır. Sistem, araçlara takılan özel bir cihaz ve akaryakıt istasyonlarındaki ödeme kaydedici cihazların entegrasyonu ile çalışır. UTTS'nin uygulanması hem şirketler hem de bireysel araç sahipleri için önemli değişiklikler getirecektir. Bu nedenle sistemin detaylarını anlamak ve gerekli hazırlıkları yapmak büyük önem taşımaktadır. Bu videoda UTTS'nin tüm yönlerini ele alacak ve sık sorulan sorulara cevap vereceğim. Böylece bu yeni sisteme geçiş sürecinde ihtiyacınız olan tüm bilgilere sahip olacaksınız. Sistem, araçlara takılan özel bir cihaz, taşıt tanıma birimi ve akaryakıt istasyonlarındaki ödeme kaydedici cihazların entegrasyonu ile çalışır. Bu entegrasyon sayesinde araç bilgileri otomatik olarak sisteme aktarılır ve manuel veri girişinden kaynaklanan hatalar önlenir. UTTS sadece bir kontrol mekanizması değil, aynı zamanda dijitalleşme ve teknolojik ilerleme açısından da önemli bir adımdır. Bu sistem Türkiye'nin akıllı ulaşım sistemlerine geçişinde önemli bir rol oynayacaktır. Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi UTTS, karmaşık gibi görünse de aslında oldukça basit bir çalışma prensibine sahiptir. Sistemin temel bileşenleri ve işleyişi şu şekildedir. 1. Taşıt Tanıma Birimi TTB. Her araca özel olarak takılan bir cihazdır. Genellikle aracın yakıt deposu kapağının yakınına monte edilir. Araç bilgilerini plaka, marka, model ve bunun gibi bilgileri içeren bir çip barındırır. 2. Akaryakıt istasyonu ekipmanları. Özel ödeme kaydedici cihazlar ÖKC kullanılır. Yakıt pompalarına entegre edilmiş okuyucu sistemler bulunur. 3. Merkezi veri tabanı. Tüm işlemlerin kaydedildiği ve izlendiği bir sistem. Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü tarafından yönetilir. Sistemin çalışma adımları ise şu şekildedir. Araç akaryakıt istasyonuna geldiğinde yakıt pompasındaki okuyucu sistem aracın TTB'sini algılar. TTB'den araç bilgileri okunur ve ÖKC'ye iletilir. ÖKC bu bilgileri merkezi veri tabanına gönderir ve doğrulama yapar. Doğrulama tamamlandıktan sonra yakıt alımına izin verilir. Yakıt alımı tamamlandığında işlem detayları, miktar, tutar, tarih, saat ve bunun gibi bilgiler merkezi veri tabanına kaydedilir.
Bu sistem sayesinde manuel plaka girişi ortadan kalkar. Böylece hata ve suistimal riski azalır. Her yakıt alımı anında kayıt altına alınır. Şirketler araçlarının yakıt tüketimini gerçek zamanlı olarak takip edebilir. Vergi daireleri yakıt alımlarını daha kolay kontrol edebilir. UTTS'nin çalışma prensibi teknoloji ve mevzuat uyumunu bir araya getirerek akaryakıt sektöründe daha şeffaf ve kontrol edilebilir bir yapı oluşturmayı hedeflemektedir. Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi UTTS, Türkiye'de yasal bir zemine oluşturulmuş ve belirli bir takvime bağlanmış bir uygulamadır. Sistemin yasal çerçevesi çeşitli kanun ve yönetmeliklerle belirlenmiştir. UTTS geniş bir kapsama sahip olup farklı grupları etkilemektedir. Sistemin kapsamı ve etkilediği gruplar şu şekildedir. Şirket araçları. Tüm şirketlere ait veya şirketler tarafından kiralanan araçlar UTTS kapsamındadır. Bu araçların 1 Ocak 2025 tarihine kadar sisteme dahil edilmesi gerekmektedir. Şirket araçları için herhangi bir istisna bulunmamaktadır. Bireysel araçlar. 1 Temmuz 2025 tarihinden sonra trafiğe kaydı yapılan tüm bireysel araçlar UTTS'ye dahil olacak. Mevcut bireysel araçlar için şu an bir zorunluluk bulunmamaktadır. Akaryakıt istasyonları. Tüm akaryakıt istasyonları UTTS ile uyumlu ödeme kaydedici cihazlar ve pompalar kullanmak zorundadır. İstasyonlar sistemin teknik altyapısını oluşturmakla yükümlüdür. Araç üreticileri ve ithalatçıları. Yeni üretilen veya ithal edilen araçlarda UTTS uyumluluğu aranacaktır. Üreticiler ve ithalatçılar araçlara taşıt tanıma birimi takılmasını sağlamakla yükümlüdür. Filo yönetim şirketleri. Araç kiralama ve filo yönetimi yapan şirketler tüm araçlarını UTTS'ye dahil etmek zorundadır. Bu şirketler için sistem filo yönetiminde yeni bir araç olacaktır. Kamu kurumları. Kamu kurumlarına ait araçlar da UTTS kapsamındadır. Bu araçların da belirlenen tarihe kadar sisteme dahil edilmesi gerekmektedir. Lojistik ve nakliye şirketleri. Ticari amaçla kullanılan tüm araçlar, kamyonlar, tırlar ve bunun gibi UTTS kapsamındadır. Bu sektör için sistem yakıt maliyetlerinin daha iyi yönetilmesini sağlayacaktır. Servis ve montaj firmaları. UTTS kapsamında taşıt tanıma birimi montajı yapacak yetkili servisler oluşturulacaktır. Bu firmalar sistemin uygulanmasında önemli bir rol oynayacaktır. Yazılım ve teknoloji şirketleri. UTTS ile entegre çalışacak yazılımlar ve uygulamalar geliştiren şirketler de sistemden etkilenecektir. Bu şirketler sistemin verimliliğini artıracak çözümler sunabilecektir. Vergi daireleri ve denetim birimleri. UTTS, vergi denetimlerinde yeni bir araç olarak kullanılacaktır. Sistem, vergi kaçakçılığının önlenmesinde önemli bir rol oynayacaktır.
Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi'ne UTTS'ye dahil olma süreci araç sahipleri ve işletmeler için önemli bir adımdır. Bu süreç belirli aşamaları içermektedir ve dikkatli bir şekilde takip edilmelidir. İşte UTTS'ye dahil olma sürecinin detayları. Başvuru aşaması. Başvurular Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü'nün resmi web sitesi üzerinden yapılır. Araç sahibi veya yetkili kişi gerekli belgeleri sisteme girer. Başvuru formunda araç bilgileri, sahibinin kimlik bilgileri ve iletişim detayları istenir. Başvuru değerlendirmesi. Darphane başvuruyu inceleyerek uygunluğunu kontrol eder. Eksik veya hatalı bilgi varsa başvuru sahibinden düzeltme istenir. Onaylanan başvurular için bir randevu tarihi belirlenir. Taşıt Tanıma Birimi TTB temini. Onaylanan başvurular için TTB üretilir. TTB'ler darphane tarafından belirlenen yetkili satış noktalarından temin edilebilir. Her araç için özel üretilen TTB'nin bedeli başvuru sahibi tarafından ödenir. TTB montajı. TTB montajı yalnızca darphane tarafından yetkilendirilmiş servislerde yapılabilir. Montaj için belirlenen randevu tarihinde araç yetkili servise getirilir. TTB genellikle aracın yakıt deposu kapağının yakınına monte edilir. Sistem aktivasyonu. Montaj tamamlandıktan sonra TTB'nin sistem üzerinde aktivasyonu yapılır. Aktivasyon işlemi yetkili servis tarafından gerçekleştirilir. Aktivasyon sonrası araç UTTS'ye dahil edilmiş olur. Belgelendirme. UTTS'ye dahil olma işlemi tamamlandığında araç sahibine bir belge verilir. Bu belge aracın sisteme kayıtlı olduğunu ve yasal gereklilikleri karşıladığını gösterir. Periyodik kontroller. UTTS'ye dahil olan araçlar için belirli aralıklarla kontrol zorunluluğu olabilir. Bu kontroller sistemin düzgün çalışmaya devam ettiğinden emin olmak için yapılır. Güncelleme ve bakım. TTB'nin yazılımı zaman zaman güncellenebilir. Bu güncellemeler genellikle otomatik olarak yapılır. Ancak bazı durumlarda yetkili servise gitme gerekebilir. Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi UTTS, Türkiye'de akaryakıt sektörü ve araç kullanımı üzerinde önemli etkiler yaratacak bir uygulamadır. Her yeni sistemde olduğu gibi UTTS'nin de avantajları ve dezavantajları bulunmaktadır. Bu bölümde sistemin olumlu ve olumsuz yönlerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Avantajlar: Vergi kaçakçılığının önlenmesi. UTTS, akaryakıt alımlarını otomatik olarak kayıt altına alarak vergi kaçakçılığını zorlaştırır. Bu sayede devletin vergi gelirleri artabilir ve daha adil bir vergi sistemi oluşturulabilir. Yakıt tüketiminin daha iyi kontrolü. Şirketler ve filo yöneticileri araçların yakıt tüketimini daha detaylı ve doğru bir şekilde takip edebilir. Bu durum maliyetlerin daha iyi yönetilmesine ve potansiyel tasarruflara yol açabilir. Çevresel etkilerin izlenmesi. Yakıt tüketiminin daha net bir şekilde izlenmesi, çevresel etkilerin daha iyi anlaşılmasını sağlayabilir. Bu veriler çevre politikalarının geliştirilmesinde kullanılabilir. Operasyonel verimliliğin artması. Otomatik tanıma sistemi yakıt alım sürecini hızlandırır ve hataları azaltır. Manuel veri girişinden kaynaklanan sorunlar ortadan kalkar.
Güvenliğin artması. Araçların otomatik tanınması çalıntı araçların tespitini kolaylaştırabilir. Sahte plaka kullanımı gibi illegal faaliyetlerin önüne geçilebilir. Veri analitiği imkanları. Toplanan veriler sektörel analizler ve trendlerin belirlenmesi için kullanılabilir. Bu analizler daha etkili politikalar ve iş stratejileri geliştirmek için kullanılabilir. Dijitalleşme ve modernizasyon. UTTS, Türkiye'nin akıllı ulaşım sistemlerine geçişinde önemli bir adımdır. Sektörün teknolojik altyapısını güçlendirir ve yeni inovasyonlara zemin hazırlar. Dezavantajlar. Yüksek başlangıç maliyetleri. Taşıt tanıma biriminin TTB temini ve montajı için ek maliyet oluşur. Akaryakıt istasyonu için gerekli altyapı yatırımları maliyeti olabilir. Uyum süreci zorlukları. Özellikle küçük işletmeler ve bireysel araç sahipleri için uyum süreci zor olabilir. Sistem hakkında yeterli bilgi sahibi olmamak sorunlara yol açabilir. Gizlilik endişeleri. Araç hareketlerinin ve yakıt alımlarının sürekli izlenmesi bazı kullanıcılarda gizlilik endişelerine neden olabilir. Verilerin güvenliği ve kötüye kullanımı konusunda endişeler oluşabilir. Teknik arızalar ve sistem kesintileri. TTB'lerin arızalanması veya sistem kesintileri yakıt alımını zorlaştırabilir. Bu durumlar özellikle acil durumlarda sorun yaratabilir. Bürokratik yükün artması. Sistem, şirketler ve bireyler için ek bürokratik işlemler getirebilir. Periyodik kontroller ve güncellemeler için zaman ayırma gerekliliği oluşabilir. Esneklik kaybı. Özellikle şirketler için araç kullanımında ve yakıt alımında esneklik azalabilir. Her işlemin kayıt altına alınması bazı durumlarda operasyonel zorluklar yaratabilir. Adaptasyon süreci. Kullanıcıların ve sektörün yeni sisteme alışması zaman alabilir. Bu süreçte yaşanabilecek aksaklıklar geçici olarak verimliliği düşürebilir. Araçların depo dolum ağzına takılacak çipin şu anki fiyatı 1810 TL artı KDV'dir. İlerleyen süreçte bu tutar yeniden değerleme oranında artış gösterecek. Pompaya çip takılması için bir istasyon ortalama 800.000 TL ile 1 milyon TL arası bir yatırım yapacak. Tüm sistem devreye alındığında istasyonlar toplamda yaklaşık 11,5 milyar TL'lik yatırım yapmış olacak. Arkadaşlar, benim videodan aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.